Canavar otuyla kahraman minik böcek. Bir zamanlar ormanların birinde minicik, mini minnacık bir böcek yaşarmış. Boyu posu öylesine küçükmüş ki sormayın. Yakışıklı olmasına yakışıklıymış. Siyah yeşil çizgili giysisine hiç kimse çirkin diyemezmiş. Hele hele sırtındaki sarı siyah kırmızı benekli kabukla ormanın en şık böceklerinden biriymiş. Ama gelin görün ki minicik oluşu herkesin gözünde onu küçük düşürüyormuş işte. Bastı bacak deyip geçiyormuş bütün orman halkı. Minik böcek öyle üzülüyor, öyle içerliyormuş ki buna. Ama bakmış ki üzülmekle bastı bacak adından kurtulamayacak. Öyle bir şey bulmalıyım ki bütün bitkiler, hayvanlar bana saygı duymalı diyormuş kendi kendine. Aklın azmin elinden ne kurtulmuş ki bu kurtulsun çocuklar. Sonunda minik böcek de düşüne düşüne kendine güç verecek, saygı duyuracak bir şey bulmuş. Hemen o gün ne kadar zehirli bitki varsa gidip zehirlerinden biraz almış. Sonra onu kendi içinde gaz haline getirip sarı, siyah, kırmızı benekli kabuğunun iki yanına yığmış. Bütün işini bitirince de kasıla kasıla dolaşmaya çıkmış. Daha uzun ve iri görünmek için parmaklarının ucuna basarak yürüyormuş. Onun böyle kasıla kasıla yürüdüğünü gören bir bitki, "Hey bastı bacak, bugün keyfin yerinde galiba" diye kikir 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 demiş seslenmiş. Ama minik böcek aldırmamış. "Bir şey mi söylediniz sayın bayan? Sanırım adımın bombardıman böceği olduğunu bilmiyorsunuz" demiş. Bu sözler önce bitkiyi çok şaşırtmış ama sonra basmış kahkahayı. <laughs> Bombardıman böceği mi dedin? Böceğini anladık da bu bomba da ne demek oluyor? Minik böcek yine hiç mi hiç kızmamış. Sizi en fazla üzen, korkutan şey nedir sayın bayan diye sormuş. Bitki, eh, sen de biliyorsun ki bastı bacak e, şey e, bombardıman böceği, e, canavar otu. O hain asalak ot kaç zamandır emici tüyleriyle bütün besinlerime ortak oluyor deyince minik böcek, sizi o canavar otundan kurtarabilirim. Bir bombaladım mı hali duman olur demiş. Bitki aslında minik böceğe inanmamış tabii ama onun kasıla kasıla duruşu öyle sevimliymiş ki, eh kurtar bakalım diye gülümsemiş. Minik böcek o zaman bir kahraman gibi yavaş yavaş bitkiye yaklaşmış.
Gövdesine sarılmış olan canavar otunun emici tüylerinin üstüne topladığı tüm zehirli gazları püskürtüvermiş. İşte ne olmuşsa o anda olmuş. Canavar otunun emici tüyleri birdenbire büzülmüş, bitkinin gövdesini bırakmış. Tabii o zaman da pat diye yere düşmüş. Minik böcek bile şaşmış kalmış bu işe. Kasılmayı, kahraman rolü oynamayı bir yana bırakıp başlamış zıp zıp zıplamaya. Hani haksız da değilmiş. Bitkilerin baş düşmanı asalak canavar otunu yok etmek her baba yiğidin yapacağı şey değilmiş çünkü. Bitki bombardıman böceğine öpücükler konduruyor. Hii, yaşa kahraman bombardıman böceği diye bağırıyormuş. Kısa zamanda bütün orman halkı minik ama yararlı olan bastı bacağa kahraman bombardıman böceği demeye başlamış. Bastı bacak adı da unutulmuş gitmiş.